Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Sabahki konu mu? Yani istersen ben annemle konuşabilirim.
Yok, olmaz. Ben gidip konuşacağım.
Eminim o da çok üzülüyordur.
Ben Müzeyyen Hanım'la konuşayım.
Bir saniye. Hakan bir fotoğraf göndermiş. İkinizin de istediği bir yerin fotoğrafı diyor. Ne diyelim? Yani cevap bekliyor.
Güzelmiş gerçekten. Çok beğendiğimizi söyleyebilirsin. Aa, bir dakika, şurada bir şey var.
Nerede?
Şurada şurada büyütebilir misin? Tulumba. Çok da eski, ne kadar güzelmiş. Ben Müzeyyen Hanım'a bakayım.
Ne vardı Alev?
Seninle önemli bir şey konuşacağım Ömer.
Hilmi Yılmaz bir şey mi yaptı?
Yok Ömer, konu o değil. Ama son yaşadıklarım çok etkiledi beni. Ben bir süre buradan uzaklaşmaya karar verdim.
Uzaklaşmak derken? Yani tatil gibi bir şey mi?
Ben Amerika'ya gitmeye karar verdim. Burada sürekli diken üstündeyim. Sürekli birileri takip ediyormuş gibi hissediyorum. Bir tıkırtı gelse, bir gölge görsem sürekli bir şey olacak gibi. Dayanamıyorum artık Ömer.
Tamam Alev, anlıyorum seni ama yani bu... İstersen bu kararını bir daha gözden geçir.
Düşünürüm. Ama eğer gitmeye karar verirsem bana destek olur musun?
Yani sonuçta senin kararın. Sen bilirsin.
Bir süre kimse bilmesin, olur mu?
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim. Zehra, teyzem nerede? Ben de onunla konuşacaktım.
Odasında sanırım.
Neyse tamam, gelir zaten. Zehra,
Efendim?
ben bugün için senden özür dilerim. Sanırım istemeden seni kırdım. Ama biliyorsun, ben de hiç iyi değilim Zehra. Son yaşadıklarımdan sonra çok tedirginim.
Evet. Ama geçti artık. Düşünmemeye çalış.
Deniyorum. Deniyorum ama olmuyor. Belki de herkesten, her şeyden uzaklaşmak iyi gelecek. Ben zaten Amerika'ya gitmeye karar verdim Zehra.
Amerika mı?
Hı hı. Burada kaldığım sürece psikolojimin düzeleceği yok.
Emin misin?
Evet. Böylesi daha iyi olacak.
Sen öyle düşünüyorsan.
Psikolojim için, kariyerim için. Ama bu durumu teyzemle nasıl konuşacağım bilmiyorum. Biliyorsun son yaşadıklarımı bilmiyor. O yüzden ikna etmek de zor olacak.
Tabii. Senden ayrılmak istemediği için.
Evet ama bir şekilde ikna etmem gerekiyor. Çünkü burada kalacak gücü bulamıyorum kendimde.
Alev. Peki yardım alsan? Yani profesyonel bir yardım.
İşe yarayacağını sanmıyorum.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Keşke olsa. Aslında var. Bana bu konuda destek olabilir misin? Yani Amerika konusunda. Biliyorum benim için en iyisi buradan uzaklaşmak olacak. Bu durumu sen biliyorsun diye senden yardım istiyorum. Kendimi ne kadar kötü hissettim bir tek sen anlarsın.
Elimden geleni yaparım.
Aa, Alev. Aa, Alev burada mıydın sen de?
Evet teyzeciğim.
Müzeyyen Hanım, izninizle bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii konuşalım.
Müzeyyen Hanım, ben o tablonun sizin için bu kadar önemli olduğunu gerçekten bilmiyordum. Size danışmadan böyle bir şey yaptığım için çok üzgünüm. Hata ettim. Ama inanın kötü bir niyetim yoktu. Ben sadece sürpriz yapmak istemiştim. Her şey için çok ama çok özür dilerim. Lütfen affedin beni.
Affetmek ne demek Zehracığım? Sen üzme kendini. Ben de biraz fevri davrandım.
Tamam o zaman. Bunu kaldıralım. Lütfen hemen sizin tablonuzu asalım.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hiç gerek yok. Lütfen kalmasını istiyorum, ciddiyim. Bu da güzel bir tablo. Teşekkür ederim.
Emin misiniz?
Eminim.
Tabii. Siz bilirsiniz. Müzeyyen Hanım, aslında benim sizle konuşmak istediğim bir konu daha var.
Dinliyorum.
Alev, Amerika'ya gitmek istiyor.
Amerika mı? Nereden çıktı bu şimdi?
Geleceği için daha iyi olacağını düşünüyor.
Hayır efendim, hayır. Hayır. Hiçbir yere gidemezsin. Ne demek Amerika? Ne demek?
Müzeyyen Hanım, eğer şimdi gitmezse sonradan pişman olacak. Gerçekten çok istiyor. Kariyeri için çok önemli bir adım bu.
Aa, bunu daha sonra konuşalım. Ben biraz çıkıp hava alayım.
Zehra, destek olduğun için çok teşekkür ederim sana.
Acaba çok mu üstüne gittik?
Hayır, aksine zor olan kısmı atlattım. Bu konuyu bir tek sen biliyorsun. O yüzden bana lütfen yardımcı ol, olur mu? Neyse, ben bir teyzeme bakayım.